Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, 19 Ekim Pazar Adana yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla sizlerleyiz. 1 numaralı Investigator Kadir Baltacı ile 17 Ekim tarihinde Ankara'da çalıştı. 638.2, son 425 oldu. 2 numaralı Line Gold, arkada izlediğimiz safkan, önde ise Son of Furless var. Mustafa Naldöğen'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. 637.1, son 425 oldu. 3 numaralı Oğlum Yasin, Enes Atlamaz'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 855.6, son 427 oldu. 4 numaralı Steelfoot, Adana İç Pistte Burak İlvan'la çalıştı. 640.4, son 427 oldu. 5 numaralı Tarsus Arslanı, Nizamettin Demir'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. 849.8, son 425.4 oldu. 6 numaralı Timgat, Şanlıurfa'da Aziz Akdemir'le çalıştı. 639.9, son 426.3 oldu. 7 numaralı Dünya Boştur, Emrah Sincan'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 852.5, son 427 oldu. 8 numaralı Gülbahar, Çetin Taş'la 17 Ekim tarihinde Adana İç Pistte çalıştı. 641, son 426.9 oldu. 9 numaralı My Rose Jam, Doğukan Konuklu 17 Ekim tarihinde çalıştı. 851, son 425.6 oldu. 10 numaralı Vasilisa, dışta izlediğimiz safkan, içte ise Lupelius var. Ahmet Dost'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 850.8, son 425.6 oldu. 1 numaralı Lady Sephora, Musa Tuzucu ile Ankara'da çalıştı. 850, son 424.5 oldu.
3 numaralı Final Shine Mehmet Çelik'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. 641 son 426.8 oldu. 4 numaralı Europower 17 Ekim tarihinde çalıştı. 640 son 426 oldu. 5 numaralı Nikolika Veysel Tekin'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. 638.6 son 425.6 oldu. 7 numaralı Episteme Ali Emre Tülek'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. 637.5 son 425 oldu. 1 numaralı Akbelhan Mustafa Polat'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 857.8 son 429 oldu. 2 numaralı Berk Timur Şanlıurfa İç Pistte Mehmet Doğan'la çalıştı. 645.1 son 429.9 oldu. 3 numaralı Kasap Ender Nesih Doğan'la 16 Ekim tarihinde Ankara'da çalıştı. 643.6 son 428.4 oldu. 4 numaralı Zafer'e Gel Halil İbrahim Akkaya ile 17 Ekim tarihinde Şanlıurfa İç Pistte çalıştı. 801.04 son 433.2 oldu. 5 numaralı Asaf Baba Görkem Büyükkılıç'ta Ankara'da çalıştı. 641.8 son 427.8 oldu. 7 numaralı Aslan Yağız Zeki Özyiğit'le çalıştı. 856.8 son 428.5 oldu. 1 numaralı Pakelif Zeki Özyiğit'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. 857.9 son 429 oldu. 2 numaralı Yılma Kızım Fırat Altın'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 644 son 429.4 oldu.
3 numaralı İskitalp Hüseyin Budak'la 15 Ekim tarihinde çalıştı. 1001.14.4, son 429.6 oldu. 4 numaralı Saad'ın Soyu önde izlediğimiz safkan 17 Ekim tarihinde Fırat Altın'la çalıştı. 641.3, son 427.5 oldu. 5 numaralı Semendin Gücü 17 Ekim tarihinde Mehmet Doğan'la Şanlıurfa'da çalıştı. 644.2, son 429.5 oldu. 6 numaralı Derbeder Ali Şanlıurfa iç pistte Necmi Altın'la çalıştı. 801.02, son 432.1 oldu. 1 numaralı Zübüş Hanım Ferhat Toprak'la Şanlıurfa'da çalıştı. 801.02.2, son 431.4 oldu. 2 numaralı Seheryeli Recep Karakaya ile 17 Ekim tarihinde çalıştı. 641.7, son 427.8 oldu. 3 numaralı Delice Ali Emre Tülek'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. 641.5, son 427.8 oldu. 4 numaralı Malka Moma Şanlıurfa'da Ferhat Toprak'la iç pistte bir kenter yaptı. 6 numaralı Araslı Torunu Ankara'da Halil Parıldar'la çalıştı. 641.8, son 427.5 oldu. 7 numaralı Pelin Arya Mustafa Polat'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 857, son 428.8 oldu. 8 numaralı Hertel'den Resul Keskin 17 Ekim tarihinde Ankara'da çalıştı. 641.7, son 427.2 oldu. 9 numaralı Almaz İlhami Göçer'le çalıştı. 643.5, son 429 oldu.
1 numaralı Borga, Çetin Taş'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 637.1, son 424.5 oldu. 2 numaralı I Make the Rules, Adana'da Kadir Demirel'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. Sprintinde 424.2 oldu. 3 numaralı Kip Musa, Ali Emre Tülek'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. 637.3, son 425 oldu. 4 numaralı Son of Fearless, önde izlediğimiz safkan, arkadaysa Line Gold var. Tamer Bali ile 17 Ekim tarihinde çalıştı. 636.8, son 424.7 oldu. 5 numaralı Şükrü abi, içte izlediğimiz safkan, dışta ise Vasilisa var. İlhami Göçer'le 12 Ekim tarihinde çalıştı. 1104.9, son 425.8 oldu. 6 numaralı Baby Gassal, Veysel Tekin'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. 849.5, son 425 oldu. 7 numaralı Light to Victory, Fesih Çetinbaş'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 638.2, son 425.5 oldu. 8 numaralı Lilia My Queen, dışta izlediğimiz safkan, içte ise Gülbahar var. Nizamettin Demir'le 12 Ekim tarihinde çalıştı. 1107.3, son 427.3 oldu. 9 numaralı Rubisco, İlhami Göçer'le çalıştı. 1103.5, son 426 oldu. 10 numaralı Sky of Buse, Nizamettin Demir'le 17 Ekim tarihinde çalıştı. 637.2, son 425 oldu. 2 numaralı Küçük Cever, Şanlıurfa İç Pistte Yusuf Cengiz'le çalıştı. 801.01, son 430.8 oldu. 4 numaralı Aztek Port, Şanlıurfa İç Pistte Neşet Doğan'la çalıştı. 801.02.7, son 431.5 oldu.
6 numaralı Ömer'in oğlu 17 Ekim tarihinde Adana İç Pistte çalıştı. 645 son 430 oldu. 7 numaralı Tostos Tuğrul Şanlıurfa İç Pistte Vedat Kızmaz'la çalıştı. 801.02.6 son 432.8 oldu. 8 numaralı Salamcı Hayrettin Mehmet Aydın'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 644.3 son 429.5 oldu. 9 numaralı Serdayu'dan dışta izlediğimiz safkan, içte ise Baş Dayu'dan var. Mehmet Aydın'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 855.4 son 428 oldu. 10 numaralı Çermik Şah Halil İbrahim Akkaya ile 17 Ekim tarihinde Şanlıurfa iç pistte çalıştı. 801.03.8 son 432.6 oldu. 1 numaralı Charming Girl önde izlediğimiz safkan Necmi Altın'la 17 Ekim tarihinde Şanlıurfa iç pistte çalıştı. 855.2 son 427.1 oldu. 2 numaralı Sera Hira önde izlediğimiz safkan Gökhan Yıldız'la 17 Ekim tarihinde Adana'da çalıştı. 639.8 son 425.8 oldu. 3 numaralı Rosaster Rosedal Ankara'da Onur Fidan'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 639 son 425.5 oldu. 4 numaralı Besame Mucho Devran Kiple Ankara'da çalıştı. 637.5 son 424.5 oldu. 5 numaralı Good Luck Charm İçte izlediğimiz safkan, dışta ise Pevrul var. Halil İbrahim Yıldırım'la 13 Ekim tarihinde Ankara'da çalıştı. 851.3 son 425.3 oldu. 6 numaralı Joyous Girl Fuat Susen'le 17 Ekim tarihinde Şanlıurfa'da çalıştı. 857 son 429.1 oldu. 7 numaralı My Dream Horse İlhami Göçer'le 18 Ekim tarihinde bir kenter yaptı.
8 numaralı Son of the Göksu, Fesih Çetinbaş'la çalıştı. 851.2, son 425.5 oldu. 9 numaralı Şans, Şanlıurfa'da Doğan Ünlü ile bir kenter yaptı. 10 numaralı Veragorn, Emrah Sincan'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 851.8, son 426 oldu. 12 numaralı Queen Asmin, İsmail Katı ile 17 Ekim tarihinde çalıştı. 639.6, son 426 oldu. 1 numaralı Blood Sucker, arkada izlediğimiz safkan, önde ise Strong Heart var. Fesih Çetinbaş'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 851.5, son 426 oldu. 2 numaralı Georgetown, Şanlıurfa İç Pistte Yunus Çelikbaş'ta çalıştı. 856.1, son 426.3 oldu. 3 numaralı Little Giant, içte izlediğimiz safkan, dışta ise Sweet Victory var. Mustafa Polat'la çalıştı. 637.4, son 425.4 oldu. 4 numaralı Lupelius, içte izlediğimiz safkan, dışta ise Vasilisa var. Tuncay Bulama ile 17 Ekim tarihinde çalıştı. 850.8, son 425.6 oldu. 5 numaralı Rüzgar Agah, Şanlıurfa İç Pistte Mehmet Şakir'le çalıştı. 642.6, son 428.3 oldu. 6 numaralı Kızım Nazer'in, Şanlıurfa İç Pistte Necmi Altın'la çalıştı. 640.2, son 426.8 oldu. 7 numaralı La Kerita, Nizamettin Demir'le 17 Ekim tarihinde Adana İç Pistte çalıştı. 638.9, son 425.9 oldu.
8 numaralı Lady Akkış, önde izlediğimiz safkan, arkada ise icra var. Gökhan Yıldız'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 852.6, son 426.5 oldu. 9 numaralı Mızmız Mirdal, Alican Binezetoğlu'yla 17 Ekim tarihinde çalıştı. 637.8, son 425.4 oldu. 10 numaralı Rivela, Nizamettin Demir'le çalıştı. 640, son 426 oldu. 1 numaralı Touch the Line, Cem Koçak'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 637, son 424.6 oldu. 2 numaralı One Page, Şanlıurfa İç Pistte Mehmet Doğan'la çalıştı. 644.8, son 429.2 oldu. 4 numaralı Yes Gracias, dışta izlediğimiz safkan, içte ise Noble Child var. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la Ankara İç Pistte çalıştı. 854.5, son 427 oldu. 5 numaralı Line Atlas, Enes Atlamaz'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 637.5, son 425.2 oldu. 6 numaralı Maximus Wolf, Ankara'da Adem Aslanoğlu ile çalıştı. 850, son 424.6 oldu. 7 numaralı My Love Göksu, Fesih Çetinbaş'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 637.5, son 425 oldu. 8 numaralı Vicente Calderon, önde izlediğimiz safkan, arkadaysa Tomarga var. Zeki Özyiğit'le çalıştı. 851.2, son 425.5 oldu. 9 numaralı Noble Child, İçte izlediğimiz safkan, dışta ise Yes Gracias var. Ankara İç Pistte Mehmet Nuri Sunkar'la çalıştı. 854.5, son 427 oldu. 11 numaralı Falcon Girl, Mehmet Aydın'la 17 Ekim tarihinde çalıştı. 640.2, son 426.7 oldu.
Sırat, Zeki Özyiğit'te 17 Ekim tarihinde çalıştı. 637.7, son 425.2 oldu. 14 numaralı Sea Power, Mustafa Naldöğen'le 18 Ekim tarihinde bir kenter yaptı. Sevgili izleyenler, 19 Ekim Pazar Adana yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz. İyi günler dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.